Reisim, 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 reisim. Elimi öperse barışırım demişsin.
Ha.
Geldim. Ver bırak tamam bırak.
Adam oldun mu adam?
Oldum gel. Elini öpeyim.
Aferin aile.
Pastamızı tut.
Aa, bu ne?
<laughs> Bir daha yok öyle bir şey. Pasta aldım. Bir de hediye gözlük aldım. Poz vereceğiz. Bütün takipçilerimize buradan göstereceğiz ha barıştığımızı.
Gözlük ne gözlük?
Ama barışacağız delikanlı gibi.
Tamam barışıyor haydi. Adam olursa barışacağım.
Bunu gösteriyoruz da barıştığımızı babam millete.
Oo. Milletimize hayırlı uğurlu olsun, barışıyoruz tabi.
Poz ver. Poz ver.
Çekiyorum.
Bugün, bugün de böyle gitsin haydi.
Çek.
Oo. Oy ağzına!
Ne oldu ya?
Bu ne lan? Varın lan!
Ne oldu? Ne oldu ya?